Yukmel indehum illa bire'ihim. Bu gösterir ki din ancak onların reyleriyle, görüşleriyle kemale erdirilecek. Bu Kur'an'ın sarahatine terstir. Eğer Allah dinini tamamlamışsa, Nebi'nin Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhunu kabzetmeden önce, peki insanların bu görüşleri ne anlama geliyor o zaman Allah'ın dinini tamamladıktan sonra? Eğer onların itikadında bu söyledikleri şeyler varsa, doğruysa kendilerine göre, o zaman bu din noksan ki sadece onların görüşleriyle, kanaatleriyle, tavsiyeleriyle ancak kemale erdirilecektir. Sahih sünnetin sarahatine terstir. Muhalefetun ve tekzibun li sarihis sünneti sahiha. Sahih olan sünnetin sarahatine terstir bu. Kaldı ki tasavvuf ehli inançlarında, itikatlarında yüzlerce uydurma mevzu hadis kullanarak inançlarını tamamlıyorlar. Allah Resulü diyor ki, az önceki zikrettiğim sözlerden birisi, مَا تَرَكْتُ شَيْئًا مِمَّا أَمَرَكُمُ اللّٰهُ بِهِ اِلَّا قَدْ أَمَرْتُكُمْ بِهِ. Allah neyi emretmişse hiçbir şeyi bırakmadan ben size sadece onları emrettim. Yine Allah Resulü diyor, kâle sallallahu aleyhi ve sellem, innehu lem yekun nebiyyun kabli illa kâne hakkan aleyhi en yedulle ummetehu ala hayrin ma ya'lemuhu lehum ve yunzirehum şerre ma ya'lemuhu lehum. Benden önceki bütün nebilerin ümmetlerinin onları üzerindeki hak neydi? Hayır olarak neyi biliyorsa ümmetlerini ona delalet etmişlerdir, kılavuzluk etmişlerdir. Ve şer olarak neyi biliyorsa o şerden onları sakındırmıştır. Kâle Ahmet Muhammed Şakir, Ahmet Muhammed Şakir diyor ki rahimehullah, ve hâzâ ma'lumun mine'd-dîni bid-darure. İşte dinde zaruri olarak bilinmesi, vacip olarak bilinmesi gereken bu. Tam olarak indirilen bir din, indirilen bir kitap, tam olarak indirilen bir din, Nebi'nin beyanı ve açıklaması, ondan sonra eşit, ona denk bir din o zaman. İslam'sa başka bir isimle tesmiyeye ihtiyaç yok. İslam'ın kendisi ise içinde var zaten. O zaman değilse, İslam tamsa, din tamamlanmışsa, eşit İslam denilirse, o zaman İslam'dan gayri bir dindir bu.
O zaman din tamamsa iyi bilinmelidir ki görüş, kanaat ne olursa olsun, hangi süslü kelimelerle arz edilirse edilsin, güzel zannettiğimiz ne görünürse görünsün onlarda, hoşumuza giden ne görünürse görünsün, ileride bu görünenleri teker teker anlayacaksınız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi itham etmek olur bu. Bu Resulü itham etmektir. İttihamun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bil hıyane. Hainlikle kendisine tevdi edilen emaneti tebliğ etmemekle, açıklamamakla bu bir hıyanettir. Ki Resul'den bunu söylemek katiyetle, Resul için bunu demek imanda bir sorundur bu. Mekkeliler bile Allah Resulü'nü katiyetle, ne hıyanetle ki emin lakabını takan onlardır, ne de yalanla itham etmemişlerdir. Birisini yalanla itham etmemek için illa Muhammed yalancı, kendisine tevdi edilen görevi yerine getirmemiştir demek gerekmiyor. Söylediği söz din noksanmış gibi onu tamamlar nitelikte geliyorsa, hatta ona ters düşebiliyorsa ki biz bunun farkında olmuyoruz çoğu zaman, bunun sebebi kemale ermiş olan dinimizi iyi anlamamaktan kaynaklanıyor. İmam Malik diyor ki rahimahullah, Men ahdese fi hâzihil umme şey'en lem yekun aleyhi selefuna fakat za'ame enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem khâner risale. Her kim bu dinde bizim selefimizin bilmediği, onların yapmadığı bir şey ihdas ederse, uydurursa, bu tasavvuf kelimesi kelime olarak da yoktur bizim fıkhımızda. Ve uydurduğu her şeyin hepsine teker teker bakın, yeri geldiğinde göreceksiniz. Selef bunun üzerinde değildi. Selefin üzerinde olduğu bir anlayış değildi. Selefin yaptığı bir şey değildi. Eğer bizim selefimizin bilmediği, üzerinde olmadığı bir şey, her kim bir şey uydurursa, fakat zaama enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem khâner risale. O Allah Resulü'nün Allah'ın risaletine, nübüvvete, kendisine verilen emanete ihanet ettiğini düşünüyor.
İster bunu sözlü olarak telaffuz etsin, ister etmesin hiç önemli değildir. Çünkü yaptığı iş bu. Zira Allah Azze ve Celle şöyle diyor İmam Malik: El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bunu zikrediyor. Ayrıca da ya eyyuher resul belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Ey Resul, Rabbinden sana indirileni tebliğ et diyor. Aişe diyor ki radıyallahu anha: وَمَنْ حَدَّثَكَ أَنَّ مُحَمَّدًا كَتَمَ شَيْئًا مِمَّا نُزِّلَ عَلَيْهِ فَقَدْ كَذَبَ. Her kim Muhammed'in kendisine indirilen bir şeyi gizlediğini iddia ederse o yalan söylemiştir diyor. Eğer Allah Resulü bir şeyler gizleyecek olsaydı Ahzab suresinde Zeynep binti Cahş'la evlenmesi hakkındaki mevzuyu gizlerdi diyor. Çünkü Allah o mevzuya temas ettikçe Muhammed gizliyordu. Bunu nasıl söylerim diye. Gizlese onu gizlerdi diyor. Ve hâzâ fîhî reddun lil Kur'âni. Ve in lem yekun mine'd-dîni fe eyyü fâidetin bil iştigâli bimâ leyse mine'd-din. Bu Kur'an'a taban tabana zıttır. Kur'an'ı reddetme anlamındadır. Eğer bunlar dinden, Kur'an ve sünnetten değilse, dinden kelimesini yaşananlar anlamında demiyoruz. Eğer o söylenilen söz, getirilen şey Kur'an ve sünnet ikisinden birisinde yoksa, selef Kur'an'dan böyle bir anlamı gündeme getirmemişse ne faydası var? Dinden olmayan bir şeyle iştigalin, meşgul olmanın anlamı nedir? Bu ise mutlak başka bir dinle meşgul olma anlamındadır. Şimdi bütün bunları geçtikten sonra tasavvuf İslam'ın neresinde? Yuvarlak, afaki, sadece bir toplumu, bir zümreyi itham şeklinde söylenilen, rastgele söylenilen sözler değildir bunlar. Önce Kur'an'da Allah'a iman ve tasavvufta Allah'a iman nasıl gündeme getirilmiştir?
Genel anlamda Kur'an'da ve sünnette olmayan her şey dinden değildir. Dinden olmayan bir şeyle meşguliyet, meşgul olma, abesle iştigal, bilakis Kur'an'ı, sünneti arkaya atma, ona bedel kabul etti, farklı şeylerle, batılla uğraşma anlamındadır. Bunu biraz müşahhaslaştırarak, somutlaştırarak ele alırsak, önce Allah'a iman. Yani Kur'an'da ve sünnette Allah'a iman nasıl gündeme geliyor? Biz Kur'an ve sünnette Allah kendisini, Resulü sünnette onu nasıl tavsif etmişse